Sarı humma hastalığı nedir? Sarı humma nasıl bulaşır? Sarı humma grip benzeri bir tablodan ağır karaciğer hastalığı ve kanamalı ateşe kadar geniş bir hastalık tablosuna yol açan akut viral bir hastalıktır. Tehlikeli bir hastalık olan sarı humma nedeniyle on dokuzuncu yüzyılda İspanya'da üç yüz bin kişinin sarı hummadan öldüğüne inanılıyor. İşte sarı humma hastalığı hakkında bilinmesi gerekenler. Sarı humma nedir? Belirtileri nelerdir? Sarı humma virüsün neden olduğu ciddi bir hastalıktır. Afrika'nın ve Güney Amerika'nın bazı bölgelerinde bulunur. Sarı humma enfekte bir sivrisineğin ısırığı ile bulaşır. Kişiden kişiye direkt temas ile yayılmaz. Sarı humma hastalığı olan kişiler genellikle hastaneye yatırılmalıdır. Sarı humma şunlara neden olabilir: Ateş ve grip benzeri belirtiler, sarılık, cilt veya gözlerde sararma, birden fazla vücut bölgesinde kanama, karaciğer, böbrek, solunum ve diğer organ yetmezlikleri, ölüm. Ciddi vakaların yüzde yirmi ila yüzde ellisi. Sarı humma hastalığından nasıl korunulur? Sarı humma aşısı sarı hummayı önleyebilir. Sarı humma aşısı sadece belirlenmiş aşı merkezlerinde uygulanır. Aşı yapıldıktan sonra damgalı ve imzalanmış bir uluslararası aşı veya koruma belgesi, sarı kart verilir. Bu sertifikanın geçerliliği aşılamadan on gün sonra başlar ve on yıl sürer. Bu kart size aşılı olduğunuzun kanıtı olarak bazı ülkelere girmek için gerekecektir. Aşılı olduğunu kanıtlamayan gezginlere girişte aşı yapılabilir veya enfekte olmadıklarından emin olmak için altı gün boyunca gözlemlenebilir. Sarı hummaya karşı aşı yaptırmadan önce doktorunuzla veya hemşirenizle güzergahınızı konuşunuz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videolarımızın devamı ve kanalımızın daha da gelişmesi için beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.